yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yüz beş Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz beş. Yaşadığınız kent ile ilgili istenen bilgileri aşağıdaki boşluklara yazınız. Cevap: İliniz, Diyarbakır. Tarım ürünleri, karpuz, domates, pamuk. Çıkarılan madenler, demir, bakır. Turistik yerler, Cahit Sıtkı Tarancı Müzesi, Gazi Köşkü, On Gözlü Köprü. Hayvancılık, küçükbaş hayvancılıkla beraber büyükbaş hayvancılık da vardır. Fabrikalar, farklı türde üretim yapan fabrikalar vardır. yedinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yüz beş Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.